Güzel bir soruyla karşınızdayız. Ardışık n tane pozitif tek sayının toplamı biçimde yazılabilen sayılara n tekli ardışık sayı adı verilir. Örneğin 24, 3'ün, 5'in, 7'nin ve 9'un toplamına eşit ve biz buna 4 tekli ardışık sayı diyoruz. Şimdi yukarıda verilen sayıların karışık olarak sıralanışı 11 tekli, 12 tekli, 15 tekli ardışık sayıları olarak verilmiş. Buna göre A ile B'nin toplamı soruyor. Şimdi arkadaşlar ardışık sayıların toplamını veren formül neydi arkadaşlar? Terim sayısı çarpı aritmetik ortalama. Şimdi terim sayısı 11, biri 11 terimli ise 11'in katı bir sayı. Diğer bir sayımız 12 tekli bir sayıysa terim sayısı 12 olduğu için 12'nin bir katı. 15'te tekli sayısı da 15'in katı olan bir sayı. Şimdi buradaki sayıların biri 11'e, biri 12'ye, biri de 15'e tam bölünmesi gerekiyor. Şimdi 12 ile bölünebilmede kuralımız neydi? 3 ve 4'e tam bölünecek. 15 ile bölünebilmede 3 ve 5'e. 11'in kendine ait özel bir kuralı vardı. Yani sağdan itibaren artı eksi artı eksi şeklinde gruplandırıyordu. Şimdi baktığımız zaman sayılar içerisinde en basit kural 12'yi alalım. 3 ve 4. Bir sayının 4 ile bölünebilmesi için <clears throat> son iki basamağın 4'ün katı olması gerekiyor. AB 10 sayısı bunu sağlamaz. 1B A3 sayısı da sağlamaz. Çünkü 13, 23, 33 herhangi biri 4'e bilinen sayı değil. O zaman 7A 9B. Bu 12'nin katı olan bir sayı olması gerekiyor. AB 10 sayısı da <clears throat> birler basamağı 0 olduğu için 5'e bölünüyor. O zaman burasında biz 15'in katı olan bir sayı söyleriz ve şurası da 11'in katı. Şimdi 7A 9B 12'nin katı olan bir sayısı 3 ve 4'e bölünmesi için B yerine 2 ya da 6 gelmeli. <clears throat> B yerine 2 yazdığımız zaman sayımız 7A 9 2 rakamları toplamı 16 18 artı A. Buradan da A'nın değerleri 0 3 6 9 gelir. Şu birinci durumumuz. B'yi 6 aldığımız zaman 7A 9 6 rakamları toplamı 22 artı A 3'ün katı olacak. Buraya ilk gelecek sayı 2, 5 ve 8. Şimdi burada A artı B 2, 5, 8 ve 11 gelir. Burada ise B'yi 6 almıştık. 8 artı 11, 14 yapar.
Şimdi diğer duruma bakalım. 15 ile bölünebilme. A, B 10, 0. Bu sayı 5 ile bölünüyorsa o zaman 3 ile tam bölünmesi gerekiyor. Rakamlar toplamı A artı B artı 1 eşittir 3'ün katı olmalı. Buradan da A artı B 2 olabilir. 5, 8, 11, 14, 17. İki rakamın toplamı birbirinden farklı değilse en fazla 18 oluyordu. Bunu da 17'de bırakıyoruz. Şimdi geldik 1, B, A, 3 sayısına. Şimdi 11 ile bölünmesi için artı, eksi, artı, eksi veriyoruz. 3 artı B, eksi 1, eksi A ya 0 veya 11'in katı olmalı. Buradan 2 artı B eksi A'yı 0 alırsak buradan da 2 eşittir A eksi B. Şimdi A eksi B, A'yı 0 alamayacağımıza göre A'yı 3 alırsak olmaz. 6 alırsak 6'ya 2 olmaz. 9'a 2 olmaz. Şimdi şurada A artı B, B'yi 6 aldığımızda A'yı 2 alıyorduk. 2'den 6 çıksa sağlamaz. 5'ten 6 çıksa sağlamaz. 8'den 6 çıksa sağlıyor. O zaman burayı sağlayan durum A ve B'nin toplamı kaç olacak? 14 olması gerekiyor. Her üç maddede de baktığımız zaman 14, 14 ve 14'ümüz burada mevcut. O zaman 3'ün aynı anda sağlayan A artı B değeri 14 olduğuna göre aradığımız doğru cevap Denizli. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve kanalımı takip etmeyi ve önermeyi unutmayın. İyi çalışmalar.